Ulan Mahmut. O yaba gibi elleriyle nasıl patır kütür vurdu arabaya ya. Ama istediği kadar uğraşsın. Silemeyecek koçum. Yarenimin adını silemeyecek. Ne oradan ne de buradan bak söylüyorum.
Vallahi dayı o yazıyı değil de seni bu alemden silecekmiş gibi duruyor.
Kim? Oğlum Çilingir Osman'ı bu alemden silecek adam daha anasından doğmadı lan. Ayıktırayım yani. O Mahmut'un ben var ya öyle bir defterini dürerim ki yani. Bundan sonra sade belgesel kanallarında izlersin yani. Öyle nesli tükenen mamutlar falan hesabı yani. Nerede bunlar ya? Abla hadi ya alo. Bak doktor böyle beklemez bizim gibi iki saat.
Tamam bir bağırma. Geldim.
Anne? Çok güzel olmuşsun.
Yani. Ablamın güzelliği kurtarıyor yani. Yoksa elbisede çok bir numara yok yani o sırık biraz zevksizmiş. Zaten pek gözümde tutmamıştı ya neyse yani.
Yani vallahi ben adamı gözünden tanırım. Bence iyi adam gibi duruyor.
Melek? Nereye böyle?
Doktora gidiyoruz kontrole.
Hadi hayırlı haberler inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Günaydın.
Heh, geldi seninki.
Ha?
Hadi yallah okula.
Hadi. Günaydın Perihan, Çiğdem. Kızım.
Melek, bunlar yeni mi? Ne güzel kıyafetler.
Ay hiç sorma Perihan, anlatırım sonra. Böyle ereti gibi mi olmuş? Alışık da değilim.
Aa, hayır, çok yakışmış, çok güzel olmuşsun.
Aa, gitmediniz mi daha ayol? Geç kalıyorsunuz. Hadi çabuk olun.
Tamam tamam çıkıyoruz anne. Hadi Çido. Şunları bırakalım gönderelim okula da. Annem hadi. Allah zihin açıklığı versin. Hadi bakalım. Çiğdem. Güzel güzel gidin yavrum, tamam mı?
Hadi iyi dersler.
E hadi ama Osman yani ben hep acele ettiriyorsun hala daha oyalanıyorsun.
Allah Allah ya. Bir saat evden çıkamayan sen, kapının önünde lak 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 goy goy yapan sen, şimdi burada ben geç kaldırttım yani sizi.
Tamam hadi. Hadi her şeye her şeye laf.
Efendim Osman Turizm saygılar sunar. Buyurun. İnşallah çalışacak yani.
Vallahi itemem Osman. Giyindim.
Olanları biliyorsunuz herhalde. Bugüne kadar başımıza gelen bütün kötülüklerin arkasından
Biliyoruz efendim. Dün geceden beri haberlerde.
o kadın şu an kaçak. Dışarılarda bir yerde.
Ve şimdi her zamankinden daha tehlikeli. Bu sebeple özellikle güvenlik konusu her zamankinden daha önemli. Herkes gözünü dört açacak. Bu işin bahanesi yok.
Hiç merak etmeyin efendim.
Gözünüz arkada kalmasın efendim. Ben herkesi tek tek tembihledim bile.
Evin etrafında kuş uçmayacak. Özellikle giriş çıkışlar şu anda her zamankinden daha sıkı kontrol edilecek. Ve en ufak şüpheli bir durumda beni haberdar edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Tabii efendim.
Şimdilik bu kadar. Herkes dikkatli olsun.
Baba, benim ne zaman arkadaşlarım gibi bir hayatım olacak?
Nasıl yani?
Normal bir hayat. Böyle istediğim zaman sokağa çıkabilmek, arkadaşlarımla oynamak, onlarla buluşmak. Diğer çocukların hepsi istediği zaman sokağa çıkıyor. Ama ben burada hapis gibiyim. Ne zaman ben de onlar gibi özgür olacağım? Çok mu şey istiyorum?
Hayır, sen haklısın Can Can. Haklısın. Ama biraz sabretmen gerekiyor. O kadın yakalandığında hepimiz rahat bir nefes alacağız. En başta da sen.
Oğlum bak. Oğlum. Yavrum. Senin için en küçük bir tehlikeyi bile göze alamam ben. Biliyorum bu kadar fazla yasak canını sıkıyor. Sıkıcı da. Ama mecburum. Beni anla lütfen. Bak deden haklı. Sabır. Biraz daha sabır. Hadi git kahvaltını et. Okula geç kalacaksın. Asım seni bekliyor.
Sen beni bekle burada. Bunu da al.
Nereye ya?
Geleceğim şimdi, sen bekle, işim var biraz.
Ne işiymiş bu? Ben niye burada bekliyorum?
Erkek işi özel iş.
Hadi hayırlı işler. Yavaş oğlum, yumurtaları kıracağım.
Pardon Hatice teyze.
Neyse.
Arif abi bir konuşma yapacağım.
Ne oldu Memo, hayırdır?
Ya çok önemli bir şey var. Acil yani, beni oyalıyorsun şu an.
Yalnız kısa konuşursun, tamam mı?
Tamam, dünyanın en kısa konuşması olacak. Tarihe geçecek.
Tamam, konuş.
İzninizle efendim. Alo buyurun. Onur Alkanlar'ın evi.
Neyse kırk.
Ben Can Alkanlarla görüşecektim.
Kim arıyor efendim?
Okuldan arkadaşıyım.
Hangi arkadaşısınız? İsminiz nedir?
Ya ne yapacaksın kardeşim? G B T M'e mi bakacaksın?
Efendim?
Şey, şey e, ben sınıfa yeni geldim de şimdi adım Hüsamettin.
Ee, bir dakika lütfen. Can Bey, telefon size, sınıf arkadaşınızmış Hüsamettin.
Hüsamettin mi?
Hı hı, yeni gelmiş sınıfa.
Öyle mi? Alo? Can? Efendim? Oğlum ben Memo. Memo? Oğlum Memo demesene. Hüsamettin ben, Hüsamettin de bana. Ha. Nasılsın Hüsamettin? Oğlum sizin orada ne oldu ya? Bayağı karışmış oralar. Evet evet. Biliyorum. Oğlum dün babam bize geldi. Yakalanıyordum az kalsın. Sizde durumlar nasıl? Çaktırmıyorsun değil mi? Yok. Kimseye bir şey söylemedim.
Memo yeter artık ya. Biraz kısa kes.
Tamam. Aynen devam. Annemi tanıdığını kimseye söylemek yok ya. Yoksa biteriz. Ben bakkaldan arıyorum. Kapatıyorum şimdi. Hadi bay bay. Adamsın Arif abi. Ne bakıyorsun öyle?
Sana sormalı.
Ya sen beni dinledin değil mi şimdi?
Doğru bildin ama duymadım. Kimle konuşuyordun sen?
Kiminle mi konuşuyordum? Kim Kardashian'la konuşuyordum. Öyle kıtalar arası ya. Kapatması gerekti.
Sen bir kızla konuşuyordun değil mi?
Ya bir kızla konuşuyorsam matematik sınavından kopya çekmek nasip olmasın. Kadınlar. Çiğdem gitme lan. Çiğdem. Gel kız, nereye gidiyor? Kız dur.
Melek? Melek?
Pis sapık! Ne dokunuyorsun?
Affedersiniz bir yanlışlık o.
Affedersin affedersin yok.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Defol git. Pis sapık.
Bir dinleyin.
Sen dur, ben şimdi yapacağım biliyorum sana. Sen kendini ne sanıyorsun sapık? İn aşağı gel korkak. Pis sapık.